Kanun ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifimizi hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Bu kanun hazırlanmasında emeği geçen Osmaniye Milletvekilimiz Seydi Gülsoy Bey'e ve Mersin Milletvekilimiz Sibel Söylemez Hanımefendi'ye ve diğer imza sahibi milletvekillerimize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca uzun zamandır Maliye Hazine Bakanlığımız, Sayın Bakanımız, Bakan Yardımcımız ve Maliye bürokrasisine teşekkür ediyoruz. Büyük ve güçlü Türkiye idealine giden yolda her adımımızı aziz milletimizin menfaatini esas alarak atıyor. Yeni yüzyıla daha sağlam bir iradeyle yürüyoruz. Türkiye yüzyılı sadece bir siyasi slogan değil, adaletin, kalkınmanın, üretimin ve milli bağımsızlığın her alanda kurumsal güvence altına alındığı bir büyük yürüyüşün adı olarak görüyoruz. Ekonomide güçlü yarınları kurmanın, sosyal adaleti tesis etmenin ve kamu hizmetini nitelikli bir şekilde sunmanın ön şartı mali güvenliği ve vergi adaletini tesis etmek olduğunu biliyoruz. İşte bu anlayışla AK Parti grubu olarak Türkiye'nin vergi sistemini daha hakkaniyetli, daha ölçülü, daha şeffaf ve daha güçlü bir yapıya kavuşturmak üzere kapsamlı bir kanun teklifini hazırlamış bulunuyoruz. Toplam yürütme ve yürürlük maddesi olarak yirmi bir madde. Herkesin gücü oranında vergi ödediği, vergiden kaçınmanın değil, vergiye güvenin teşvik edildiği, kayıt dışılığın değil, dürüst mükellefliğin ödüllendirildiği bir mali sisteme doğru kararlı bir şekilde adımlar atıyoruz. Bu kanun teklifimiz sadece bir vergi düzenlemesi ile beraber değerlendirilmemelidir. Ekonomik adaletin tesisi, hukuki belirliliğin güçlenmesi ve vergi güvenliğinin artırılması yönünde de yapılmış stratejik, yapısal bir reformdur. Hazırlanan kanun teklifimizde kayıt dışılıkla mücadele edilmesi, vergi adaletinin güçlendirilmesi, indirim ve istisnaların sınırlandırılması ve belli bir ölçülülüğün sağlanması, dolaysız vergilerin vergi gelirleri içindeki payının artırılması, itilafların önlenmesi ve hukuki belirliliğin artırılması hedeflerine hizmet etmek üzere ilgili kanunlarda düzenlemeler yapıyoruz. Bu kapsamda bir. bin beş yüz altmış yedi sayılı Türk parasının kıymetini koruma hakkında kanunda yapılan düzenlemelerle kambiyo, kıymetli maden ve taş işlemlerine ilişkin olarak Cumhurbaşkanımızın yetkileri güncellenmekte, yetkisiz faaliyetlerle mücadelede idari yaptırımlar hem caydırıcı hale getirilmekte hem de açık kurallara da bağlanmaktadır. iki. Döviz, kıymetli maden, rafinaj ve benzeri stratejik alanlarda faaliyet gösterecek şirketlere ilişkin izin ve ücret rejimi kanun düzeyinde belirlenmekte, faaliyet bölgelerine göre de detaylandırılmaktadır. üç. Elektronik yoklama sisteminin hukuki geçerliliği artırılarak vergi denetiminde dijitalleşme teşvik edilmekte ve sahte belge düzenleyenlerle daha etkin mücadele sağlanmaktadır. dört. Gelir İdaresi personeline ödenen fazla çalışma ücretlerinde bir kısım artış yapılarak sahadaki etkinlik desteklenmekte, kayıt dışı ekonomiyle mücadelede güçlendirilmektedir. beş. Vakıflar Genel Müdürlüğü ve mazbut vakıfların taşınmaz satışları K D V'de arzulanmaktadır. altı. İthalatta Ö T V teminat tutarlarının K D V, K D V matrahına dahil edilmesiyle hem vergi kaybı önlenmekte hem de kayıt dışı ticaretle mücadele edilmektedir. yedi. Serbest bölgeler arasında gerçekleştirilen satışlarda da vergiden istisna edilerek ihracatçı firmalarımıza yeni kolaylıkları da sağlamak arzu ediyoruz. sekiz. Organize sanayi bölgelerine tanınan ve açıklık ilkeleri de sağlanmış olmaktadır. dokuz. Teknoloji geliştirme bölgelerindeki gelir vergisi ve damga vergisi teşviklerine üst sınır getirilerek bu alanlardaki kamu maliyetinin sürdürülebilirliği de sağlanmaktadır. on. Teklifte kayıt dışılıkla mücadele kapsamında petrol piyasası kanununda daha önce akaryakıt sektörü için getirilen dağıtıcılar arasındaki akaryakıt ticaretine yönelik sınırlamaya benzer bir şekilde L P G sektöründe de faaliyette bulunanlar için de herhangi bir dağıtıcıdan temin edilen L P G'nin başka bir dağıtıcıya satılmasına ilişkin kısıtlama getirilmektedir ve belli bir disiplin aynı şekilde sağlanmaya arzu edilmektedir. on bir. Kamu görevlilerine yönelik koruyucu giyim yardımı nedeniyle yapılan usul hatalarına ilişkin geriye dönük olarak mali ve idari takibatlar kaldırılarak Sayıştay uygulamalarıyla oluşan belirsizlik giderilmektedir. Değerli basın mensupları, AK Parti olarak bizler güçlü devlet, adaletli vergi, sürdürülebilir bütçe ve hakkaniyetli mali sistem hedeflerimizden taviz vermeden çalışmalarımıza devam ediyoruz. Söz konusu düzenlemeler vergilemede güvenliğin ve öngörülebilirliğin sağlanmasına, kayıt dışılıkla mücadeleye, vergi adaletini güçlendirmeye ve dolaysız vergilerin vergi gelirleri içindeki payının artırılmasına katkı sağlayacaktır. Kanun teklifimizin ülkemize ve aziz milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Emeğe geçen e, tüm milletvekillerimize, e, bakanlık bürokrasisine teşekkürlerimi sunuyorum. E, tabii son günlerde de özellikle Cuma günü soykırımcı katil İsrail'in e, komşumuz e, İran'a yönelik e, bir gece e, başlatmış olduğu saldırıları naletlemiştik, e, kınamıştık. Yine şiddetli bir şekilde e, bu saldırıları, bu pervasız e, saldırıları e, kınıyoruz, naletliyoruz. Tabii bu adalet duygusu ve uluslararası hukuku adeta yok eden, şu anda dünyanın e, özel kurumlarının tüm kararlarını yok sayan Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun, B M Güvenlik Konseyi'nin ve uluslararası e, kurumların tamamının kararlarını ortadan kaldıran pervasızca saldırgan bu e, tutumu, davranışı, saldırganlığı naletliyoruz, e, kınıyoruz. İnşallah yakın zaman içerisinde bu saldırılar e, son bulur ve dünya barışının, bölgenin güvenliğinin, özellikle Orta Doğu'yu büyük bir belirsizliğe, büyük bir e, çatışma ortamına sürükleyecek e, bu saldırganlıkların son bulmasını inşallah Rabbimize niyaz ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin bölge istikrarı, Orta Doğu'nun güvenliği ve uluslararası barış açısından son günlerde yapmış olduğu diplomasi güçlü bir şekilde devam ediyor. Sayın Cumhurbaşkanımız bölge ülkelerinin liderleriyle de e, telefon diplomasisi yapmak suretiyle e, bir an önce bu saldırganlıkların e, ve pervasızca e, hem Gazze'de hem İran'da e, masum insanların e, ölümüne sebebiyet veren e, İsrail'in e, bir an önce bu saldırganlığının sona ermesi için e, tüm çabaları, tüm e, gayreti göstermeye e, devam ediyor Sayın Cumhurbaşkanımız. İnşallah e, kısa zaman içerisinde e, bir neticeye ulaşır. Hem dünya barışı için hem bölgenin güvenliği açısından bu belirsizliklerin ortadan kaldırılması açısından da önemli gelişmeler olur diye düşünüyoruz. Peki değerli arkadaşlar, soru cevap varsa alalım.
Efendim, İs- İsrail'in tutumuna ilişkin genel kurulda bir kınama ya da bilgilendirme olur mu?
Arkadaşlar tabii şu anda tabii birçok belirsizliğin, birçok farklı durumların gelişeceği bir ortam şu anda söz konusu değil. Çünkü biliyoruz ki Umman'da bu pazar günü A B D İran arasında nükleer müzakereler açısından toplantılar yapılıyordu. Maalesef bu toplantıdan önce Cuma günü bu haince saldırılar meydana geldi. Ve e, tabii İran bu kendisine haksız ve ölçüsüz, hukuksuz saldırı karşısında da e, kendisini savunma hakkı noktasında bir tutuma itilmiş oldu. Tabii bizim buradaki amacımız e, ulusal güvenliğin, dünya barışının, bölge güvenliğinin sağlanması açısından da uluslararası hukukun e, gerektirdiği kurallar çerçevesinde bu müzakerelerin, diplomasinin e, mutlaka devam etmesidir. E, biz e, bu e, konuda da Sayın Cumhurbaşkanımızın e, her türlü çabayı gösterdiğini devam ediyoruz. Tabii belirsizliklerle dolu bir e, ortam var dedik. E, tabii bunları izlememiz lazım. Hem Dışişleri Bakanlığımız, hem Milli Savunma Bakanlığımız, hem Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığımız e, bu meseleyi, bu çatışma ortamını çok yakından takip ediyorlar. İlerleyen zamanlarda bir an önce buranın bir tabii bu çatışma ortamının sona erdirilmesidir. Tüm çaba ve gayret ilerleyen zamanlarda bu değerlendirilir ama şu anda söz konusu değil arkadaşlar. Evet, Uğur Bey buyurun.
E, bu kayıt dışıyla mücadele yasasının başlangıcı olarak e, kabul edilecek düzen.
Yeni düzenlemeler gelecek mi? Hem Gelir İdaresi açısından hem Hazine Maliye Bakanlığı açısından.
Arkadaşlar tabii bu yapısal manadaki Maliye Hazine Bakanlığımızın çalışmalarının desteklenmesi ve güçlendirilmesiyle ilgili bir şeydir. Dediğimiz gibi vergide adaletin sağlanması çok kıymetlidir. Aynı zamanda denetlenebilirlik ve hesap edebilirlik ölçütleri içerisinde Maliye Hazine Bakanlığımızın bürokrasisinin ve denetim elemanlarında o kıstaslar çerçevesinde özellikle bizim e-devlet uygulamalarıyla beraber e-beyanname ve e-fatura gibi birçok teknik dijital ortam içerisinde birçok çalışma yapılıyor. Özellikle burada maddelerde de var. Yoklama fişi ve diğer uygulamalarla beraber bizim elektronik altyapı sisteminin güçlendirilmesi, yapısal manada bunun takibi açısından da önümüzdeki günlerde de ihtiyaç duyulacak her türlü çalışmayı yapmaya devam edeceğiz.
Efendim, Türk Parasının Korunması Kanunu ile ilgili Cumhurbaşkanı'nın yetkileri güncelleniyor dediniz.
Güncellenmiyor arkadaşlar. Buradaki üç maddemiz var. Anayasa Mahkememiz, e, Türk Parasını Koruma Kanunu ile ilgili olaraktan Kambiyo Genel Müdürlüğümüzün bazı uygulamalarla beraber belirlilik ve ölçülülük. Burada birinci, ikinci, üçüncü maddesine bakarsanız buradaki uygulanan para miktarlarının, sınırlarının, ölçütlerinin Anayasa Mahkememizin aramış olduğu belirlilik, kanunilik ve ölçülülük ilkelerinde eksiklikler olması nedeniyle e, iptal etmişti. Bunları tamamlıyoruz. Yeni bir uygulama getirmiyoruz.
Şeyi soracaktım. Geçtiğimiz günlerde bu dövize yönelik talebin sınırlandırılmasına ilişkin yine sizin o gündeme gelmişti.
Arkadaşlar o, o tamamen hayır arkadaşlar.
Acaba ona ilişkin bir şey var mı düzenlemenin içinde?
Hayır hayır arkadaşlar. Anayasa Mahkememizin tamamen kanunilik, belirlilik ve ölçülülük ilkelerine uygun olarak iptal etmiş olduğu birkaç hususu belirlilik ve ölçülülük ilkesi üzerinde yeniden belirlenmesidir. Herhangi bir yeni düzenleme getirmiyoruz, onu söyleyeyim. Arkadaşlar bakın şunu da söyleyeyim. Dost sohbetinde veya bazı arkadaşlarımızın bu tür e, bazı açıklamaları sanki bir e, siyasi yaklaşım tarzıymış gibi bak, bakışı, e, bakış sergileniyor. Bu doğru değil. Yani her bir milletvekilimizin farklı düşünceleri dost sohbetinde özel şeylerde söyleyebilir. Ama bizim arkadaşlarımız, e, arkadaşlarımızın bu hususları e, kendi niyetlerini ifade eder. Bizim e, kamu maliyemizin, e, Türk parasını koruma kanunu çerçevesindeki uygulamalarımızın şeffaflığı, açıklığı çok belirgindir. Özellikle orta vadeli programımızda açıklamış olduğumuz tüm e, kurallar, vaatler, çalışmalar arkadaşlar e, ciddi bir şekilde devam ediyor. E, piyasaya verilecek güvendir. Orta vadeli programa bağlı, bağ, bağlılığımızdır. E, bu konuda herhangi bir sorun yok arkadaşlar. O basit bir tartışmadan ibarettir. Bunu söyleyebilirim.
Ara zam var mı efendim emekliye, asgari Diye e, tartışılıyor.
Arkadaşlar onun zamanı geldiğinde, geçen hafta da söyledim. Hemen bazı arkadaşlarımız yok dedi, gündemde değil. Her şeyin bir zamanı var arkadaşlar yani. Şu anda bizim dediğim gibi Temmuz'un başında geçmiş yıllarda olduğu gibi TÜİK verileri ortaya çıkacak. Hem memur zammı hem emekliye verilecek zam, Bağkur, S S K, bunlar ortaya çıktıktan sonra bizim Maliye Hazine Bakanımız, Çalışma Bakanımız Cevdet Yılmaz Bey'in başkanlığında geçmiş yıllarda olduğu gibi bir toplantıyla beraber bunlar değerlendirilecektir. Ama şimdiden ben kendiliğinden e, şahıs olarak bir çalışma yapıldığını söylemem veya olup olmayacağını dememin bir e, doğruluk payı olmaz arkadaşlar. Bunu ifade ettim. Zamanı geldiğinde bunlar değerlendirilecektir. Evet. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanun teklifimiz hayırlı olsun.